Sporizma YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Fikret Gül bizimle, bizim için A Z Alkmaar Galatasaray maçını değerlendirecek. Ama sözü Fikret'e vermeden önce abone olmanızı rica ediyoruz. Sonrasında içeriklerimizi daha rahat, daha e, hızlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Ben şimdi maçın bir değerlendirmesi için e, sözü Fikret'e bırakıyorum. Fikret, hoş geldin.
Hoş bulduk. Dediğim sen de tekrarladın abi ama hani ben de söyleyeyim. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmasınlar. YouTube'da kanalımıza abone olsunlar. Bildirimleri açsınlar. Çok güzel ekiple, çok güzel içeriklerle biz de artık bu piyasada varız diyoruz. Maça gelecek olursak da Icardi'den sonra Galatasaray ön alan baskısında bir sorun oluştu. Bu Samsun maçında da görüldü. Bodrum deplasmanında da görüldü. Bugün de Batshuayi Osimhen ikilisiyle başladı ama Galatasaray o Tottenham maçındaki ön alan baskısını bu maçta hiç yansıtamadı. A Z Alkmaar biraz daha genç bir takım olduğu için sürekli dinamizmle karşılık verdi. Ya bakıldığı zaman Galatasaray kırk üçte golü buldu ama ya sonrasında da çok net bir son dakikada Osimhen'in attığı gol var offside olan. Orada Davinson Sanchez'e belki penaltı verilebilir. Ya bir o pozisyon var. Sonrasında Galatasaray Tottenham maçındaki Galatasaray'dan sonra bu Galatasaray herhalde hani Tottenham maçında herkes taraftar herkes övmüştü ama bugün de büyük ihtimalle çoğu kişi memnun kalmamıştır. Ben dahil. Ya Galatasaray daha iyi top oynamalıydı. Belki daha üstün olmalı. Daha çok pozisyona girmeliydi. Bugün de gördük ki Batshuayi Osimhen ikilisi Icardi Osimhen ikilisinin yanından bile geçemeyecek. Batshuayi Icardi'nin yaptıklarını yapamıyor. Icardi orta sahaya gelip top alıyor. Mertens'e yardımcı oluyor. Batshuayi'de biraz da o yetenek yok gibi o rollerde. Batshuayi iyi bir bitirici olabilir ama Icardi'nin Osimhen geldikten sonraki yaptıklarından Batshuayi'den beklemek biraz daha Batshuayi'ye haksızlık olur. Yani mesela Nelsson'a gelecek olursak, yani Nelsonn bugün bile kötü oynuyorsa sonradan yerine Metehan girdi. Bu arada bunu da baştan söyleyeyim. Metehan'ı ben iki yıldır savunuyorum. Çok da linç edilmiştim Twitter'da. Bugün Metehan çıktı ikinci yarı aslanlar gibi topunu oynadı. Ve belki de bundan sonra Nelsson'a forma şansı verilmeyecek. Metehan bence Nelsson'un da önüne gelen stoper rotasyonunda Kaan Ayhan sakatlığına saymazsak Davinson Sanchez, Abdülkerim, Metehan, Nelsonn oldu bence bugünden sonra. Nelsson'un da büyük ihtimalle Ocak ayın, ayında ayrılmasını bekliyorum.
Farklı bir galibiyet mi bekliyordun?
Ben bugün farklı bir galibiyet bekliyordum. Hani A Z Alkmaar, Fenerbahçe maçında da izledik. Ya A Z Alkmaar'a karşı erkenden gol bulursan dirençleri düşüyor. Tam tersine Galatasaray çok erken gol yedi. Bu sefer rakip takım hem genç olduğu için hani daha çok Galatasaray'ın üstüne gelmeye başladı. Yani Tottenham, hani şöylesi örnek verebilirim. Yani bugünkü maç ve Tottenham maçına karşı Tottenham Galatasaray'a karşı daha korkak oynadı. A Z Alkmaar daha cesur oynadı. Çünkü erkenden golü bulunca özgüvenleri arttı, dirençleri arttı.
Belki ilk on beş dakikada Galatasaray beraberliği yakalayabilseydi çok, çok farklı bir maç izleyebilirdik ama e, gol de ilk yarının sonlarında geldi. Hani o golden sonraki ritim bulamadı Galatasaray. Çünkü ilk yarı bitti. Belki dediğim gibi yirmide falan bir gol gelseydi o golün havasıyla A Z Alkmaar'ın belki biraz daha modu düşecekti. Çok farklı bir Galatasaray izleyebilirdik ama bugünkü Galatasaray ben dahil birçok kişiye umut vermemiştir diyelim.
Peki e, ama maçı birlikte izledik. Çok öyle pozisyonların olduğu, e, çok gollerin kaçtığı falan bir maç değildi.
Evet evet çok pozisyon dediğim gibi işte ikinci yarıdan bir tane poz, iki tane pozisyon var. Bir Osimhen'in kalecinin üstünden aşırttığı bir pozisyon var. Bir de son dakikadaki pozisyon var. A Z Alkmaar ilk yarı belki de Galatasaray savunması o kadar açık verdi ki A Z Alkmaar biraz daha becerikli olsaydı maç ilk yarıdan iki sıfır da olabilirdi. A Z Alkmaar bunları değerlendiremedi. İkinci yarı biraz daha ortada geçti. Zaten A Z Alkmaar takımı biraz da süreye oynadı. Çünkü bir birlik skor onlar için çok çok iyi. Bir, al, bir, bir, bir puan aldılar burada ve Galatasaray Tottenham maçından sonra Avrupa'da da ses getirmişti. Onlar için buradaki bir puan çok önemli. Bence Galatasaray için yani Riga'da kaybedilen puan, yani burada kaybedilen iki puan belki de liderlik açısından bence sıkıntılı oldu.
E, tamamlayalım yavaş yavaş istersen. E, var mı ekleyeceğim bir şey?
Ya Icardi'den sonra Galatasaray'ın bu kadar oyun anlamında etkileneceğini kimse beklemiyordu. Icardi çünkü herkes golcülüğünü konuşuyordu ama Icardi'nin oyundaki rolü Samsun maçı ve Bodrum maçı ve üç maçta yani. üç maçta da Icardi'nin eksikliği oyun anlamında da belli oldu. Galatasaray burayı nasıl dolduracak? İsimler geçiyor ama Ocak ayında Galatasaray'ın kesinlikle kanat oyuncusu alması lazım. Icardi, Icardi'nin yerini doldurması lazım. Yani dolduramazsa Avrupa'da herkes yarı final, ben de dahil. Hani hedef yarı final, final diyoruz ama bu oyunla çok zor. Hani özellikle bugünkü oyunla Avrupa'da bir yarı final, final beklemek çok zor.
Teşekkür ederiz Fikret yorumların için. E, tekrar bir abonelik durumunu bir hatırlatalım. E, ilk zamanlar fazla isteyeceğiz bunu. E, izleyicilerimiz de bizi idare etsinler. E, abone olursanız çok seviniriz. E, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.